Fotoselli lamba yapımız. Siyah beyaz uçlarımızı faz nötre bağlıyoruz. Kırmızı ucumuz çıkış, lambaya giden uç. Lambamızın bir ucunu kırmızıya, bir ucunu da nötre bağlıyoruz. Enerjimizi veriyoruz. Hava tam karanlık olmadığı için yanmıyor. O yüzden fotoselimizi karartıyoruz. Yandı ve söndü. Havanın karardığı zamanlarda fotoselimiz devreye girip lambamızı yakar. Gün ışıdığında fotosel devreden çıkar ve lambamız söner.